Kendine Muhabir'den herkese selamlar. Bu videoyu sizlere bir konuda duyuruda bulunmak ve biraz olsun sokak röportajlarından uzaklaşıp sizlerle konuşmak için yayınlıyorum. Ve eğer vaktiniz varsa sonuna kadar dinlemenizi rica ediyorum. Öncelikle sağda solda gördüğüm yorumlara istinaden bu mikrofonla sokaklarda ne işimiz var bunu anlatmak istiyorum. Kendilerine ulusal diyen ama ulusla pek işleri olmayan, tek dertleri birilerinin propagandasını yaparak ceplerini doldurmak olan medya patronlarına tepki olarak çıktığımız bu yolda neredeyse bir buçuk yıldan fazla bir zaman geçirdik. Cümlenin başında bahsettiğim o ulusal kanallara ek olarak bir de devlet televizyonumuz var bizim. Hani şu birçok kalemde vergi ödediğimiz kanallar. Maalesef günümüzde bu kanalların ulusallığı da devletçiliği de tartışılır hale geldi. Birkaçı hariç birçoğunu halkın arasında göremiyoruz. Mesela aynı kanallarda bundan yıllar önce hemen hemen her gün nerede bu devlet diyen insanları görüyorduk. Peki ne oldu da ulusal ve devlet kanalı dediğimiz kanallarda gerçek halkı göremez olduk? İki seçenek vardı. Ya insanlar korkaklaşmıştı ya da televizyon kanalları halkın içine inmiyordu. Biz bu sorunun cevabını bulmak için indiğimiz sokaklarda mikrofonu gören halkın aslında korkmadığına şahit olduk. Geriye tek seçenek kalmıştı. Bu kanallar gerçek halkın arasına inmiyordu. İşte biz tam da bu cevabı bulduğumuzda bu mikrofonu hiç bırakmamaya karar verdik. O gün bugündür onca tehdide, hakarete göz yumduk. Bulduğumuz her fırsatta halkın arasına karışıyoruz. Bu mikrofonu bırakmaya da pek niyetimiz yok. Bir ülkede yazılı ve görsel basın parayı verenin öttürdüğü düdük olma yolundaysa Nasrettin Hoca'nın eşeğe ters binme zamanı geldi demektir. Biz de o eşeğe ters binenlerdeniz. Bizler millet olarak alkışlamaya alışkınız. Bilemiyorum, belki de alıştırıldık. Askıda ekmek yöntemiyle fakire fukaraya yardım edenleri alkışladık. Eyvallah da askıda ekmeğe muhtaç bırakanları da alkışlattılar bize. Böyle bir ülkede gençliğini geçirdiği için alkışlayamayanlar kimlerdi peki? Emine Akçay mesela yirmi altı yaşındaydı ve eşi işsizdi. Sobada yakacak odun bulamıyorlardı. beş T L'ye odun almaya çalıştı. Oduncu, bacım bu paraya odun mu olur dedi. Çocuklarının ısınması için çalıştırdığı saç kurutma makinesini küçük oğluna verdi. Diğer odaya gidip tavan demirine bağladığı iple kendini astı. Ben buna sebep olanları alkışlayamadım. Bunlar yaşanırken o ulusal dediğimiz medyada Türkiye dünyaya meydan okuyor diye haberler dolaşıyordu. otuz beş yaşındaki Hüseyin Ayılmazer'i unuttuk mu peki? Kanser tedavisi görüyordu Hüseyin Ayılmazer. Kalacak yeri olmadığı için hastane bahçesinde yatıyordu. Bir gece hastane önündeki bankta uyurken verdi son nefesini. O bankta can verirken birileri Suriyelilere ev yapıyoruz diye alkışlıyordu. Sonra minik Ahmet var unutamadığım. Ahmet on üç yaşındaydı. Daha çocuk yaşta bir plastik fabrikasında çalışıyordu. Başı pres makinesine sıkıştı ve ağır yaralandı. Patronu hastanede olayı trafik kazası diye yedirmeye çalıştı. Öldü Ahmet. Ben Ahmet öldüğünde de alkışlayacak kimse bulamadım. Ahmet can verirken yine birileri ülkedeki refah seviyesi şöyle uçuyor, Böyle kaçıyor diye alkış tutuyordu. Peki Yavuz Polat, o kırk yedi yaşındaydı. Seyyar satıcıydı. Bir bayram günü mısır tezgahına el koydu zabıta. Kendini yaktı. Hastaneye kaldırılırken herhalde elli T L'lik almış olacaklar ki yolda ambulansın benzini bitti. kırk dakika yolda bekledi. Bir ay dayandı vücudu. Sonra öldü. O ölürken birileri sağlıkta devrim yaptık diye alkışlamaya devam ediyordu. Sonra Hacı Oruç var mesela. Hacı Oruç kırk yaşındaydı. dört çocuk babasıydı ve o da Yavuz Polat gibi seyyar satıcıydı. Bir Ramazan günü eve geldi. Eşi evde yemek yapacak hiçbir şey olmadığından iftar hazırlayamadığını söyledi. Hacı yan odaya geçti, kendini astı. O sıra televizyonda birisi konuşuyordu. Müminin görevi yoklukta sabretmektir diyordu. Bize onları da alkışlattılar. Hiç unutamadığım Dilek Özçelik. O yirmi yedi yaşındaydı ve kanser hastasıydı. Bir cami bahçesinde ilaç temini için bakana yalvardı. Bakan eline para tutuşturup uzaklaşmaya çalıştı. Hatta üstüne orada çok para var ha düşürme dedi. Ben dilenci değilim diye ağladı Dilek. Ve görüyorum ki çaresizliği hiç tatmamışsınız hayatınızda. Yanınıza biri yardım için geldiğinde eliniz cebinize değil vicdanınıza gitsin dedi. Sonra Dilek öldü. Ben o bakanı da alkışlayamadım ama birileri bir şekilde alkışladı. Peki Gizem'i hatırlar mısınız? Hani dokuz yaşında fakirliğinden utandırmaya çalışanlara ders vermişti bir videoda. Sonra Beyaz Show'da öyle valinin kalıbına tüküreyim deyince meşhur olmuştu. Sonra unutuldu zaten. iki bin on birde on bir yaşında ablasıyla şofbenden zehirlenerek öldü. Eski bir sözlük vicdan kelimesini kalbin şahitliği olarak tanımlar. Her insan unutur ancak vicdanı olan hatırlar. Türkiye'nin ilk vicdan şovlarından biriydi Beyaz Şov. Sonrası Gizem'e herkes bot yolladı. Gizem ve İrem yine yoksulluktan öldü. O kalıbına tüküreyim dediği vali Gizem televizyona çıktıktan sonra onu makamında kabul etmiş. Siz üniversiteyi bitirinceye kadar arkanızda vali amcanızın desteği devam edecek diye de söz vermiş. Oysa verilen sözü tutmak zormuş. Bu medya sayesinde bahse konu valiyi de alkışlattılar. Gizemler altı kardeşti. Gizem'in anlattığına göre babası inşaatlarda çalışıyordu. Beşinci kattan düşüp ölmüştü babası. Çocuk aklına takılan kesilen parmak ve o yere akan kan. Öyle anlatıyordu. Annesi apartman merdiveni sildiği için Gizem de ablamla apartman merdiveni siliyoruz diye anlatıveriyordu. Zihnimin bir yanında çiçekler, bir yanında yaş almayan ölü çocuklar, yitiveren gençler, ölü verenler, öldürülenler. Çiçeklerin bir üstünde bir altında. Benim payıma düşen anlatmak. Anlattığımda ne oldu diyenler vardır belki ama hafıza kuvvetli bir ilaç. Siz de anlatıverin o yüzden. Çünkü fakirlik öldürdüğünde inanmıyorlar. İmkansızlık tüm kapıları kilitlediğinde inanmıyorlar. Botun yırtıksa bot yolluyorlar. Kansersen harçlık vermeye çalışıyorlar. Üstüne iki tane de fotoğraf çekip paylaşıyorlar ki alkış alsınlar. Vicdanlarını rahatlatıyorlar. Sonra o gösterişli yaşantılarına devam ediyorlar. Bu saydığım yaşantılar benim aklımda kalanlar, zihnimde yer edenler. Eksiği yanlışı da olabilir. Şimdi alkış ekibinden birileri anlattığım onca şeye aldırış etmeden detaylara takılıp bizi vatan haini ilan edecektir. Bunu da biliyorum. Hep olduğu gibi çünkü. Biz hain olduğumuz için değil, sizin alkışlamaktan su toplayan ellerinizin hakkını aramak için de çalışıyoruz. Bunları anlattım ki bu mikrofon neden elimizde anlayın diye. Neden sokaktayız bilin diye. İnsanları sağcı solcu, şucu bucu diye ayıranların mecliste kameralar kapandıktan sonra sarmaş dolaş gününü gün edişlerini bilin diye. Bizlere onun bunun adamı diyenlere kulak asmıyoruz. Hiçbir siyasetçi benim babamın oğlu değil. Ben her şeyden önce bir vatandaşım ve bizleri kimin yönettiği umurumda bile değil. Beni ilgilendiren nasıl yönettiği. Victor Hugo'nun dediği gibi siz yardım edilmiş yoksullar istiyorsunuz. Bizse ortadan kaldırılmış yoksulluk. Aramızdaki en belirgin fark budur belki de. Elimizdeki kısıtlı imkanlarla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İleride evlatlarımız sen ne yaptın diye sorduğunda ben sadece alkışlıyordum dememek için çabalıyoruz. Her gün video yayınlıyoruz. Önce yaptığımız işe, sonra da size saygı duyuyoruz. Kanaldaki videoların çözünürlüğüne bakarsanız sizlere daha kaliteli videolar izletebilmek için dört K çözünürlükte yayınlıyoruz. Tüm bunlar bizim için pek de kolay olmuyor. Şimdilerde daha farklı içerikler yapmak için kolları sıvadık ama dediğim gibi bu işler biraz da imkan meselesi. İşte tam da bu noktada YouTube'un bizim gibi kanallar için geliştirdiği katıl butonu devreye giriyor. Fark ettiyseniz kısa bir zaman önce kanalın ana sayfasında o abone ol butonunun yanına katıl butonu eklendi. Biz başlarda bu özelliği kullanmak istemedik. Çünkü birilerinden maddi anlamda destek almak çok mantıklı gelmiyordu açıkçası. Ama bu destek yapılacak olan içeriklere finansman sağlayacaksa neden olmasın diyorum. Ve kararı da sizlere bırakıyorum. Peki siz bu üyelik sistemine dahil olmak zorunda mısınız? Elbette değilsiniz. Peki bundan sonra ne değişecek? Hiçbir şey. Hiçbir şey değişmeyecek. Üye olmayanlar da olanlar da aynen bugün olduğu gibi izlemeye devam edecek. Sadece hali hazırda yaptığımız sokak röportajlarına ek olarak başka şehirlere, başka köylere, çiftçi Ahmet amcaya, inşaat işçisi Hasan Usta'ya, kısacası yediden yetmişe herkese mikrofon uzatmak istiyoruz. Bunlara ek olarak genç nesillere fayda sağlayacak şeyler sunmak istiyoruz. Gençliğimiz, değerlerimiz avuçlarımızın içinden birer birer kayıp giderken biz susmak istemiyoruz. Ben anlatmam gerekenleri kısaca özetlemeye çalıştım. Takdiri de size bırakıyorum. Çorbada benim de tuzum bulunsun istiyorsanız kanalın ana sayfasındaki katıl butonuyla bizleri destekleyebilirsiniz. Ha, olmak istemiyor da olabilirsiniz. Keyifle izlemeye devam edebilirsiniz. Abone olup bizi izliyor olmanız bile bizlere verebileceğiniz en güzel desteklerden biridir. Beni dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Görüşmek dileğiyle.